Değerli müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz, sevgili öğrencilerim, şampiyonlarım aynı zamanda. Bugün burada yıllardır birlikte emek verdiğimiz, gülüp ağladığımız, büyüdüğümüz okulumuzun mezuniyet töreninde son kez bir aradayız. Sizler sadece bir sınıfı değil, bir dönemi, bir çocukluk sayfasını geride bırakıyor ve yeni bir yolculuğa adım atıyorsunuz. Sizlere baktığımda sadece mezun olan öğrenciler değil, bu okulun kalbinde iz bırakmış, umutla yürüyen güzel insanlar görüyorum. Sevgili çocuklar, hepinizin mezuniyetini gönülden kutluyor, hepinizi tebrik ediyorum. Değerli velilerim, bizlere emanet ettiğiniz en kıymetli varlıklarınızı sevgiyle, şefkatle, sabırla büyütmeye çalıştık. Bu bir ekip işiydi. Sizlerle el ele vererek çocuklarımızı geleceğe hazırlamak için büyük bir emek harcadık. İyi ki vardınız, iyi ki bizimleydiniz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili meslektaşlarım, bir okul sadece duvarlardan ibaret değildir. İçindeki insanlarla bir anlam kazanır. Bu okul sizlerin fedakarlığı, özverisi, sabrı ve sevgisiyle bir yuvaya dönüştü. Her başarıda, güzel olan her şeyde sizlerin emeği var. İyi ki bu yolculukta birlikte yan yana yürüdük. Yol arkadaşlığınız için yürekten teşekkür ediyorum. Ve şimdi yüreğimde büyük bir sevgi, biraz hüzün ve çokça gururla bu kürsüden son kez sizlere sesleniyorum. Sizlere veda ederken kalbimin bir parçasını da burada bırakıyorum. Bu okulda geçirdiğim her gün hayatımın en kıymetli hatıraları arasında yer alacak. Evim gibi hissettiğim yuvoyu sizlere emanet ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Benim varsa helal olsun hepinize. Tabii ki bu yolu yürürken asla yalnız değildim. Kıymetli müdürlerim, İlçe Milli Eğitim Müdürüm Sayın Ali Atiye, Şube Müdürüm Mehmet Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte bütün çalışma arkadaşlarıma sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle sınıf rehber öğretmenlerimiz, biz 8. sınıflarımıza emanet ederken gözümüzün arkada Öğretmenlerimizi göz önünde bulundurduk. Tabii ki bütün öğretmenlerimiz bizler için çok kıymetli ama yıllarca, 4 yıl boyunca onlarla birlikte olan Beyza Hocam, sahneye davet ediyorum kendisine. Aramıza daha yeni katılmıştı, bu yıl katılmıştı İbrahim Hocam. Sağ olsun elinden gelenin fazlasını gösterdi ve çok iyi bir rehber öğretmen oldu. İbrahim Hocam. Çocuklarla ağlayıp çocuklarla gülen, eminim hem bizim hem sizlerin, sizlerden daha fazla çocuklarla iletişim halinde olan, onların problemleriyle daha çok yakından ilgilenen bir öğretmenimiz daha vardı. Rehber hocamız Gamze Hocam. Diğer öğretmenlerimiz, biliyorsunuz ortaokullarda her dersimiz için bir öğretmenimiz var. Ben müsaade ederseniz bütün öğretmenlerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Leyla Hocam, Ayşenur Hocam, Aslı Hocam, Tuğba Hocam, Tuğçe Hocam, Dilek Hocam, Mustafa Hocam, Serap Hocam, Ayfer Hocam, Halime Hocam, kimler varsa buyurun sahneye davet ediyorum sizleri. Müdürlerim, sizi tekrardan rica edebilir miyim buraya? Öğretmen arkadaşlarımıza plaket vermek için.
Kolum kopmak üzere. Çok önemli. Deli. Hı? Hangi Tahir Hoca? Tahir Hoca yok orada. He, özel eğitim. Nerede ki? Hani Tahir Hoca? Ben körüm herhalde.
Mal mısın oğlum?